Duisburg Essen Üniversitesi Türkoloji bölümünde verilmek üzere hazırladığımız Türkiye'de Toplumsal Hareketler dersi için bugün Doçent Doktor Gül Köksal'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Gül Hocam, siz Kocaeli Üniversitesi'nde çalışmaktayken mimarlık bölümünde 1 Eylül 2016 tarihinde çıkartılan 672 nolu KHK ile ihraç edildiniz. Birlikte ihraç edildik. Tam da Barış için Akademisyenler Bildirisi'ni imzaladığımız için. Sonrasında Kocaeli Dayanışma Akademisi'nde devam ettiniz. Aynı zamanda başka bir atölyenin yürütücülerindensiniz. Bir taraftan da TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube'de yayın koordinatörü olarak çalışıyorsunuz. Öte yandan Haliç Dayanışması başta olmak üzere birçok kentsel toplumsal hareketinde içindesiniz. Biz de tam da sizinle bugün kent hareketleri üstüne konuşmak istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Öncelikle kentsel toplumsal hareketler yeni bir kavramsallaştırma mı? Neden böyle bir kavrama ihtiyaç duyuldu sizce?
Öncelikle bu davet ve bu imkan için çok teşekkür ederim. Bu konuşmayı, paylaşımı dinleyen herkese de selamlarımızı iletiyorum ben de. Şimdi kentsel toplumsal hareketler aslında yeni bir hareket değil fakat bu şekilde ifade etmeye güncel başladığımız bir şey. Çünkü aslında bütün kentleşme tarihine baktığımızda 19. yüzyıldan itibaren kentlerin çok hızlı bir şekilde yıkılıp yeniden yapılması süreciyle karşı karşıyayız. Malum kapitalist üretim ilişkilerinin bir sürü şeyi metalaştırdığı gibi kentin kendisini de metalaştırdığı bir süreç 19. yüzyıldan itibaren başlıyor. İşte Paris, Viyana, Londra gibi büyük kentlerde çok hızlı yıkıp yeniden yapma süreçleri ortaya çıkıyor ve bu 20. yüzyıl ortalarına kadar hızla devam ediyor. Avrupa'dan sonra Amerika'daki bazı kentlerin aslında hatta tamamen kapitalist üretim ilişkilerinin aracı olan otomobillerin, ulaşım yollarının, büyük kentsel dönüşümlerin, işte Los Angeles, Las Vegas gibi kentlerin oluşum süreçlerine de baktığımızda tam da 1960'ların sonlarına doğru bunu kavramsal olarak kent hakkı kavramıyla da ifade eden Marksist düşünür, araştırmacı Lefebvre'nin çeşitli ifadeleri var ve Lefebvre de kentin de artık metalaştığını, şehir dediğimiz olgunun, yani aslında insanların yaşam alanları çok eskiden beri var. Artık kent dediğimiz bir şeye dönüştüğünü ve kentin kendisinin bir meta olduğunu, üretildiğini, dönüştürüldüğünü, yıkıldı ve bütün muhalif hareketlerin de bu şekilde örgütlendiğini, yani işçi hareketlerinden tutun da bütün hareketlerin aslında kentsel yaşam içerisinde karşılık bulduğunu, dönüştüğünü falan söylüyor. Dolayısıyla tam da 1960'lardan itibaren başlayan bir süreç 21. yüzyıla geldiğimizde özellikle tabii bu arada 80'lerdeki kırılmayı, Sovyet bloğunun dağılmasını, Thatcher, Reagan gibi kişilerin de yaptığı yaşam alanlarına yönelik büyük müdahaleleri, demokratik meselelere yönelik müdahalelerini de düşünürsek artık bugün baktığımızda kente yönelik müdahaleler çok daha hızlı, dönüşüm çok daha çarpıcı bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu tür müdahaleler yaşam alanlarındaki eşitsizlikleri de doğurmakla birlikte şimdi bu eşitsizlikler çok daha hızlı doğuyor. Çünkü bütün o küresel savaşlar, Göçler, hareketlilikler, bir yandan da doğaya yapılan bu kadar hızlı müdahaleler, aslında hep müdahale var. Yani insanlık sürekli doğayı da dönüştürüyor bir yandan. Ama bu gitgide ölçeği de değiştiği için, hızı arttığı için, bütün yaşam alanları hızla dönüştüğü için iklimsel dönüşümler de oluyor. Bütün bugünkü yaşadığımız iklim krizi. Çeşitli araştırmacılar ifade ediyorlar artık büyük insan göçlerinde olacağını, hareketliliğin de olacağını. Dolayısıyla biz bugün kentsel toplumsal hareketler dediğimiz ifadenin aslında önümüzdeki yakın yıllarda maalesef bu yüzyıl içerisinde çok daha kitlesel olacağını, yani susuzluktan tutun da şeye kadar bütün coğrafi eşitsizliklerin daha da yükseleceğini ve bu hareketliliklerin daha fazla olacağını, dolayısıyla yaşam alanlarının çok daha hızlı bir şekilde dönüşmek durumunda kalacağını biliyoruz. Bu bağlamda şimdi daha çok dikkatimizi çekiyor kente yönelik bu müdahaleler. Çok daha hızlı bir araya geliniyor buna ilişkin. Özellikle de doğa <clears throat> katliamı, doğaya yapılan büyük müdahaleler, canlılara, yani insan dışındaki türlere yapılan müdahaleler, yani işte atlardan Büyükada'daki mesele gibi diğer bütün canlı türlerine yapılan ya da bitkilere, doğaya yapılan müdahaleler karşısında bir hareketlenme toplumun birçok kesiminde, Türkiye'de de dünyada da hızla görülüyor. Dolayısıyla kavramsallaştırma, yani soruya dönersek kavramsallaştırma yeni olmamakla birlikte görünürlüğünün arttığını, yakın zamanda da etkisinin daha fazla hissedilmekten kaynaklı hem sahadaki mücadele alanının hem de bu mesele üzerine yazıp çizip kavramsallaştıran, teorisini tartışan kişilerin de artacağını söylememiz yanlış olmaz.
Başta Haliç Dayanışması olmak üzere siz kendiniz de kentsel toplumsal hareketlerin oldukça içindesiniz. Merak ettiğim şey kendi kişisel tarihinizde bu hareketler nasıl bir yer tutuyor?
Çok güzel bir soru bu. Şu açıdan çok güzel. Bir yandan da içinde olduğumuz meselelerin kendimize ait meseleler olduğunu bildiğimiz anda aslında toplumsal bir dönüşüm gerçekleşmesi yolunda sahici bir adım atabiliyoruz. O nedenle de bunu açıklamaya imkan verecek bir soru oldu. Ben mimarım ve koruma alanında kültürel miras üzerinde yaptım aslında lisansüstü eğitimimi, yüksek lisans, doktora ve doçentliğimi hep kültürel varlıkların, değerlerin sürdürülebilmesi üzerine aldım, sürekliliği üzerine aldım. Bizim ortak imza attığımız metin Barış Talebi de mesela ben ağır cezada yargılanırken de ifade ettiğim üzere yıkımların aynı zamanda bizim kadim birikimlerimize, geçmiş dönemlerimizden ürettiğimiz şeylerin de ortadan kalkmasına neden olduğu bir durum var savaşın. Can aldığı gibi o can alan kişilerin ürettiği değerleri de ortadan alıyor. Dolayısıyla aslında bizim anlattığımız, konuştuğumuz, yazdığımız, çizdiğimiz her şeyin karşılığı oluyor. Haliç dayanışmasıyla da ilişkili şöyle bir durum var. Benim yüksek lisans tezim Haliç tersanelerinin korunması ve yaşatılması, geleceğinin sürdürülmesi üzerineydi. Tam da o zaman da 90'ların başında Çiller döneminde oranın özelleştirilmesi gündeme geldi.
Dolayısıyla ben de tersaneyle bu kez başka bir ilişki kurmaya başladım. Bir üretim alanıyla, bir gemi üretim alanıyla, oradaki emek hareketiyle, sendikalarla, yerinden edilecek bir sürü insanla bir mimar olarak ve genelde yapı ölçeğinde, kültürel değer üzerinde çalışan biri olarak aslında oranın arkasındaki bütün emek tarihi, toplumsal tarih, kent tarihiyle ilişkisi üzerinden başka örüntüler kurma imkanı tanıdım. Beni de çok geliştiren bir süreç oldu ve o günden bugüne 20 yılı geçti neredeyse. Bu alan ve bu tür alanlar, üretim alanları, emek alanları ki doktora tezimde endüstri alanlarının dönüşümü üzerineydi. Kimi yaşayan yerlerde bunlar nasıl oluyor? Onlar dönüşünce etrafındaki yaşam alanları nasıl dönüşüyor? Bütün bu ilişkisellikleri okumak için bir fırsat tanıdı. Bir de şunu demem gerekir ki 2013 Temmuz başında, yani o Haziran'ın en alevli olduğu dönemin hemen ardı sıra buranın Haliçport Projesi adı altında Fettah Tamince'ye apar topar ve uygunsuz bir ihaleyle verildiği ortaya çıktığı anda bu alanda çalışan bütün araştırmacılar, meslek insanları, meslek örgütleri, sendikalar bir araya geldik ve Haliç Dayanışması'nı oluşturduk. Ben zaten gemi inşa mühendisleriyle, TMMOB'un diğer örgütleriyle vesaireyle birlikte çalışıyordum bu alana ilişkin. Bu aynı zamanda bizim bu konumuzla da ilişkili olduğu için biraz detaylı anlatıyorum. Biraz örgütlenme ve hareket etme ilişkisi de nasıl oluyor konusunu kavramak için. Ben de dönüp sık sık sahada yapan biri olarak dönüp bunun kuramını tartışıyorum çünkü yani biz neyi nasıl yaptık, hani bazen böyle reaktif olunuyor. Sonra geri dönüp bakmak gerekiyor. Neyi doğru yaptık, neyi geliştirebiliriz, nerede hata yaptık gibi. Ve biz o zaman 100'ün üzerinden fazla oluşum ve bir sürü yani anarşistlerden sendikalara, farklı bir araya kişiler gelerek, kurumlar bir araya gelerek Haliç Dayanışması oluşturduk ve 2013'ten Temmuz'undan bu zamana kadar da aktif olarak hem kurucularından hem de içinde yer alan bir kişiyim ve de o da çok güncel, hala güncelliğini sürdürüyor. Çünkü o tersaneler bütünlüğünün bir bölümünün tersane işlevi de sürsün ama müze olsun, kamuya açılsın gibi bir tartışması daha bugün Büyükşehir Belediyesi tarafından oranın İmar Müdürlüğü değil de Kültür Daire Başkanlığı birimi tarafından yapıldı. Hatta Twitter'da o paylaşımı gördüm. Onun üzerine biz başka bir tartışma yaptık kendi aramızda. Dolayısıyla benim mesleki olarak bir mimar, bir araştırmacı olarak çalıştığım konu olduğu gibi Haliç alanı, aynı zamanda da İstanbul'da doğan büyüyen biri olarak, bir yurttaş olarak benim tarihimin olduğu bir yer, gezdiğim, gördüğüm, ettiğim. Sadece bu da değil, Haydarpaşa Garı'ndan, Haydarpaşa Dayanışması'ndan İstanbul'daki bütün kent ve doğa savunmalarına, bütün yaşam alanlarına kadar bu bizim meselemiz. Kaldı ki bu hani havası, suyu gibi akışkan her şeyi düşündüğümüzde bütün yurt çapında olan, yani işte Diyarbakır'da olan da, bugün Fransa'da, başka bir ülkede olan da bizim meselemiz oluyor. Dolayısıyla biz buna bu bütüncülükte ve kendi yaşam alanımız doğrultusunda baktığımızda hepimiz öznesiyiz. Ben de bir süre içerisinde bunun daha yoğun bir aktivisti olma imkanını tanımış, görmüş oldum bu süreçte.
Biraz Türkiye'deki örnekler üzerinden düşündüğümüzde Sulukule'den Gezi'ye giden bir hatta sizce bu kent hareketleri nasıl ortaya çıkmaktalar, nasıl örgütlenmekteler? Sizce bu hareketler belirli bir yaşam alanına saldırı ortaya çıktığında beliren ve sonrasında sönümlenen ad hoc hareketler olarak görülebilir mi?
Şöyle, türlü biçimlerde hareketler var bir kere. Ama büyükçe bir kısmı aslında müdahale olduğunda bir farkındalıkla bir araya gelme hali gibi gözüküyor. Özellikle mahalle hareketlerinde, bu kentsel dönüşüm meselelerinde olduğu gibi ne oluyor? İnsanlar evlerinden atılmaya çalışılıyor. Direnenlerin elektrikleri, suları kesiliyor. Çıksınlar özellikle diye. Bir direniş orada oluşabiliyor. Ya da paralar veriliyor, bir yerlere gönderiliyor. Kalanların başına başka türlü şeyler geliyor. Mahalle ölçeğinde böyle doğrudan insanın evine, barkına olan şey bu. Bu kimi zaman okullara olabiliyor. Doğrudan çocuğunuzun ya da işte sizin eğitim verdiğiniz bir yer olabiliyor. Çeşitli okulum vermiyorum hareketleri vardı. Özellikle de bu şey meselelerinde, siyasal İslam'ın baskın olduğu süreçlerde işte 4+4 eğitim sistemiyle birlikte okulların dönüştürülmesi, okulların İmam Hatip'e dönüşmesi, aynı zamanda da orada yeni yerleşkelerin kurulması, başka bir tür imar faaliyetlerinin olması, eğitimle de onun ilişkisi var. Bir yanında da kentsel kamusal alanlar var. Yani işte Haliç gibi. Onun özneleri çok daha farklı. Tersane emekçileri var, çalışanlar çok az. Ama çokça emeklileri var onların. Eski tersane, mesela Haliç Tersaneler Bütünlüğü'nde şey de var, askeri hastane olduğu için, tersane olduğu için bir bölümü orada askeriyeden olan insanlar da var. Dolayısıyla arkasında yaşam alanları da var. Dolayısıyla aslında bir müdahale olduğunda bir araya gelenlerin yapısı da değişebiliyor. Daha <clears throat> kurumsal olabiliyor, bireysel olabiliyor. Ama bunların dışında reaktif olmanın dışında proaktif olanlar da var. Yani orada şöyle, yani orada olanı görüp burada da gelecek bizim başımıza. Bu aslında bunun da bir yönü. Yani hele de bizim gibi plan okuyan, daha kuramsal, daha üst ölçekten tartışabilenler de Görüyoruz ki işte Kabataş'ta o yapılıyor, burada da bu yapılıyor, bu böyle bir şey olacak. Sonra ÇED raporuna bakıyoruz, çevre etki değerlendirme raporuna. Orada okuyoruz ki aslında bu büyük bir planın bir parçası, öbür yerlere de gelecek. Dolayısıyla orada da aktif olan insanlarla ya da meslek örgütleriyle bir araya geldiğimiz durumlar olabiliyor. O yüzden de bir tür sönümlenmiyor. Ama kimi zaman sönümlenebiliyor da. Bazen o kişiler gidip orada başka bir şeye dönüşüyorlar. Mesela Ok Meydanı'nda Berkin Elvan'ın öldürüldüğü, vurulduğu, sonra da ölümüne neden olan yerdeki süreçteki hareket Haliç'le de çok ilişkili bir şey. Çünkü Haliç'teki dönüşüm Ok Meydanı'nın da dönüşümü için bir araç olarak kullanılıyor. Orası denize açacak, oranın nüfusunu değiştirecek işte. Yoksul insanları sürecek oraya, Sulukule'de olduğu gibi yeni insanları. Bir de şu önemli, bunun farkında olan çokça insan var. Sulukule erken örneklerden, hani senin de ifade ettiğin erken örneklerden biri. Gezi zaten bütün ülkeye ve dünyaya yayılmış bir örnek. Bütün bu örneklerden öğrenmek, bunları birbirine aktarmak, deneyimleri aktarmaya yönelik ciddi çabalar da var. Hani o yüzden bu soruya tam olarak verebileceğim cevap bir şekilde bunun sürekliliğinin, o fikri ve kolektif hareketin sürekliliğinin sağlanmasına yönelik çabalar olduğu gibi tüm toplumsal harekette bunu engelleyen, zorlayan şeyler de olabiliyor. Yani bütün yatayda kesen toplumsal cinsiyetten etnik kökene kadar vesaire gibi. Yani Diyarbakır'da olan bir konuyla biz bunu bir araya getirmeye kalktığımızda onu Kürt meselesi, bunu başka bir mesele gibi görenler de olabiliyor bir hareketin içerisinde. Çünkü bu çok heterojen bir topluluk oluyor orada bir araya gelme hali, toplumsal bir araya gelme, bir meseleye karşı çıkma hali. Ama bir yandan da dönüştürücü yönü şöyle oluyor, çok somut bir konu için bir araya geliniyor. Öyle yani uzun uzun kapılar içerisindeki tartışmalar değil, çok somut çünkü elinden gidiyor gözünün önünde. Ve dolayısıyla o sahada nasıl Gezi'de bütün o farklı düşünen insanlar yan yana gelip bir şeyi yaratabildiklerini gösterebildilerse, bunun da böyle bir şeyi var, imkanı, potansiyeli var. Dönüştürücü, yani kentsel mücadele toplumsal dönüşüm içinde önemli bir potansiyel de taşıyor bu bağlamda.
Güncel olarak otoriter siyasetin bu kadar yükseldiği bir dönemde bir tarafta irili ufaklı yerel kent hareketleriyle karşılaşmaktayken diğer tarafta Kanal İstanbul örneğinde gördüğümüz gibi daha kitlesel hareketler de var mevcut. Sizce bu ikisini birlikte nasıl değerlendirebiliriz?
Ya Kanal ya İstanbul Çalışma Grubu'ndayım ben. Maalesef fiilen hiç gidemedim çünkü bir sürü başka yoğunluklar nedeniyle, ama orada aktif olan arkadaşlarımı biliyorum ya da oluşumları biliyorum. Yine orada da 100-150'ye yakın oluşum var bütün bunun içerisinde olan. Aslında bunlar senin sorunda geçen irili ufaklı olanların bir aradalığı.
Bir tür şey gibi böyle hani küçük balıklar balinaya karşı bir araya gelip büyük bir balık oluşuyorlar gibi. Yani çünkü şu çok ifade ediliyor. Ya kanal aslında Gezi'nin devamı. Aynı şey. Gezi'de kışla yapılıyordu. İstenmeyen bir proje. Oraya zarar verecek bir parkı elimizden alacaktı. Kanal ölçeği değişmiş. Başka bir müdahale. Dolayısıyla kanalda daha fazla insan bir araya geliyor. Hatta Kanal İstanbul mücadelesinde o Çevre Şehircilik Bakanlığı'na açılacak davada ya da itiraz dilekçesinde şu tartışılmıştı. Bence önemli bir tartışmaydı. Sadece İstanbul'dakiler mi itiraz edecekler buna ÇED'e? Başka şehirlerden de itiraz olabilecek mi? Dava nereden açılabilir? Yani bu bir tür aslında demokratik mücadeleyi de güçlendiren bir konu haline geliyor. Şöyle ki vatan yurttaşlar dediler ki kanal hepimizi etkileyecek. Bütün kentleri etkileyecek, bütün coğrafyayı etkileyecek. Dolayısıyla hepimizin konusu da deyip dava açanlar, itiraz edenler olduğu gibi insanların hani biz bir yandan da hala demokrasi olsun ve de sözümüzün bir değeri olsun, hakkımız olsun istiyoruz. Ama bir yandan da bu mekanizmaların nasıl işlemediğini gösteren bir tarafı da oluyor bunun. Yani ÇED'e bir süre itiraz oluyor ön haline, nihai ÇED çıkıyor ve sadece orada birkaç itiraz varmış gibi onlara cevap bile verilmeksizin yapılıyor. Dolayısıyla bu aslında hani senin sorundaki bu hani otokratik dönem ya da totaliter sistem içerisinde olduğumuzu, demokrasinin işlemediğini, hukukun nasıl alaşağı edildiğini ortaya çıkaran bir durum da olabiliyor. Tekrar soruya dönersek de şey bağlamında bunun hani irili ufaklıların tekrar bir büyüye dönüşme hali gibi bunu biz şeyde de görmüştük. Mesela Hayır İstanbul, hayır süreçlerinde referandum zamanında görmüştük. Mesela o zaman da kent doğa mücadelesinin ağırlıklı İstanbul'da olduğunu. Neden? Çünkü İstanbul'da çok fazla müdahale var. Yani başkent Ankara ama bütün müdahalelerde en yüksek toprak değerinin olduğu ve dönüştüğü yer burada oluyor. Yani Cumhurbaşkanlığı bütün idarelerde İstanbul'da oturuyorlar, asıl konutlar orada olduğu halde. Ama bir yandan da Karadeniz'de türlü doğa mücadeleleri var. Ege'de var. Anadolu'nun başka yerlerinde var. Onları bir araya getirelim diye bir şey de olmuştu. Yaşam mücadele grubu, yaşam ve doğa savunusu olmuştu. Referandumla bir araya gelen. O da onunla ilişkili diye. Yani demem o ki bunlar bir şekilde müdahale karşısında isim değiştirip bazen aktörlerin, bazen oluşumların değiştiği, dönüştüğü ama bir tür aktarımı da sürmeye niyetlenildiği, olabildiği kadar da yapılabildiği, bazen aynı şeyleri tekrar tekrar çarpıldığı. Çünkü söz gelimi ben çok deneyimliyim bu konuda. Benden deneyimliden öğrenmem gerektiğinde farkındayım. Ama ilk defa bu işlere bulaşmış, sıradan bir yurttaş ilk defa bunları denemeye çalışıyor. Dolayısıyla aslında birikim farklılığı da bu noktada Bir tür emek hiyerarşisi, bilgi hiyerarşisi kurmadan nasıl birlikte mücadele etmemiz gerektirdiğini gösterdiği açıdan da aslında önem kazanıyor. Ama son olarak ölçek değiştiğinde, yani müdahale ölçeği değiştiğinde görünürlük artıyor. Bir de biliyoruz ki İstanbul'da bir şey olunca Türkiye'de görülüyor, dünyada görülüyor. Ama biliyoruz ki biz hani gözlerin kapandığı bölgede, Karadeniz'de, Ege'de, Anadolu'da bir sürü yerde bir sürü şey oluyor. Dünyanın bir sürü yerinde bir sürü şey olduğu gibi. Ben bu açıdan bu mücadele meselesini, yani birçok şey kaybedeceğimiz açık. Çok şey öğrenmemiz gerekiyor çünkü. Ama bir yandan da bir tür bize dönüşüm yolunda çıkış imkanı da sağlayabildiğini görüyorum. Yani çok böyle polyannacı ve umutlu olmak adına demiyorum. Gözlemlerim, yani somut gözlemlerim de bunu gösteriyor. En güzeli de toplumun kendisini bunu birlikte yapabildiği an olacak ki o zaman daha büyük dönüşümleri göreceğiz.
Son olarak kent hareketlerinin kalıcılıklarını sağlayan temel dinamikler neler olabilir? Örneğin kent hakkı üzerinden böyle bir tartışma yürüyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu da güzel bir soru. Şöyle ki, bir kere kent hakkı mücadelesi ile birlikte biz emek mücadelesini, toplumsal cinsiyet mücadelesini, bütün mücadeleleri yan yana gördüğümüz anda başka bir şey olacak. Çünkü hepsi iç içe zaten. Haydarpaşa Garı, Haydarpaşa Dayanışması, Birleşik Taşıma Sendikası var. Sendika içinde. Sendikacıların Birleşik Taşıma Sendikası ulaşım hakkı üzerinden vizyonları çok geniş olduğu için kadın mücadelesi de içine barındırabiliyor. Bir yaşamın kendisini dönüştürmek gerektiğini biliyor. Halaylı, türkülü, eğlenceli, yemeli, içmeli bir etkinlik olabiliyor. Dolayısıyla 20 yıla yakındır sürüyor. Yani bu geçen bir eylemde söz etti arkadaşlar. Cumartesi annelerinin direnişinden sonra en uzun soluklu direnişlerden bir tanesi. Orada devam ediyor. Ne ki çünkü orada o direnci sağlayan şey de aslında bütün bir araya, yani sendikayı, meslek örgütünü, bizim gibi o garı kullanmış, onun etrafındaki durumu bilenleri ve de gündelik yaşamın içerisinde Lefebvre'nin kent hakkı söylemindeki o praksisçi şey aslında gündelik hayatın dönüştürülmesi. Çünkü bunlar bizim gündelik hayatımıza sirayet ediyor. Yani nasıl barış imzasından sonra bizim gündelik hayatımızı bizi susturmaya yönelik müdahaleler yaptılar. İşte yurt dışı yasağından konuşuyorduk az önce, pasaport meselesine kadar. Veyahut da işte bizim akademik bir şey paylaşma imkanımızı elimizden alınması, medeni ölü olmamıza kadar. Sistem bunu yapıyor zaten. Benim gündelik hayatıma, oturmamdan, kalkmama, giyimimden, nerede ne yapacağıma kadar müdahale ediyorsa bizim Kentsel yaşam alanındaki bütün müdahalelerinde aynı şekilde bize müdahale etti. Dolayısıyla bunun emek mücadelesinden, toplumsal cinsiyet mücadelesinden ayrı olmadığını söylememiz gerekiyor. Şimdi mesela Bahadır Özgür'ün güzel bir yazısı vardı yakınlarda. Ben de TMMOB'la ilgili TMMOB'un Mimar Odası'nın genel kurulunda, teknik kongresinde konuşmada işaret ettim. Aynı gün kendisinde konuşması vardı. Bu Ensar Vakfı'na Kızılay'ın para devretmesi, orada torunların ve torunlardaki iş cinayetleri, aynı zamanda o likör fabrikasının usulsüz olarak yıkılıp yeniden yapılması ve oraya Ali Sami Yen Stadı'na gökdelen dikilmesi. Yani aslında emek mücadelesi, kent mücadelesi, doğa ve sistemin bütün usulsüz, hukuksuz, para aklamadan tutun da para bilmem ne kadar hepsi bir vakada okunabiliyor. Kentin göbeğinde Mecidiyeköy'de bu dökümü yapıldığında bütün o ağ, mülksüzleştirme ağı, bizim Burak Arıkanlar'ın yaptığı çok güzel bir çalışma vardır. Hani kimin eli kimin cebinde diyorum ben onu biraz da. Bütün onu ortaya döküyor, hani kim nerede ne yapıyormuş gibi. Bu noktada çok kuvvetli kurumlarımız var. Bir sürü sıkıntılarına, eksiklerine rağmen işte TMMOB gibi, TTB, DİSK, KESK gibi emek, demokrasi ve meslek örgütleri, bunların hepsi toplum yararına, halklar yararına çalışan, kent doğa yararına çalışan. Bu tür kurumsal yapılarla birlikte, bu tür kurumsal yapılarla olmayı seven ama onların ağırlıkları ve eksiklikleriyle eksikliklerine rağmen içinde olup dönüştürmeye çalışan, tabii ki toplum yararına dönüştürmeye çalışan kişilerin birlikteliği olduğunda ve bütün bu mücadeleler bir potada görülmeye başlandığında, hiçbir ertelenmediğinde, tam da şu anda, tam şu anda gündelik yaşamda bunun etkileri üzerinden dönüştürmemiz gerekti diye düşünüldüğünde, yani orada bir eylem varsa hepimizin eylemi, oradaki mücadele hepimizin diye düşünüldüğünde bu hareketlerin bence kalıcılığı, sürekliliği, kurumsallaşması, toplumsallaşması sağlanır. Mesela Kanal İstanbul için TMMOB yurttaşların nasıl dava açacağına ilişkin formlar yolladı, dilekçeler yolladı. Şimdi ya Kanal ya İstanbul grubu bu işte vekalet verme konusunda topluca verilirse şöyle bir şey olur. Mesela hukukçular desteği var. O da mesela barodan atılmış ama kent ve çevre hukuku için bir araya gelmiş hukukçuların, gerçekten kamu yararını düşünen hukukçuların, yani sistemin hukukçularının değil de bizim gibi veya toplum yararına olan çalışmaların hukukçularının yönlendirmesi, işte topluca böyle dilekçe verilebilir vesaire gibi. Hani hep diyoruz ya dayanışma, örgütlenme, bir arada olma. Bunu kurumlarla birbirine hiç ayrı gayrı tutmadan işte sendikalarımızla vesaire yaptığımız oranda büyük dönüşümler yolunda, kalıcılık yolunda hareket etmiş olabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam dersimize katkınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun oldum. Teşekkürler.